Evet, Bursa'da bir otobüste yanında üç yaşındaki kızı olan bir hanım maske takmamış. Otobüste tartışma çıkıyor. Kadına önce sözlü taciz ediyorlar. Kadın itiraz ediyor. Bir tartışmaya dönüşüyor ve iki tane diğer kadın otobüste bu kadını dövüyor. Başkaları da hakaret ediyor. Arkadaş, siz ne ara bu hale geldiniz ya? Siz ne ara bu hale geldiniz? Otobüste maske takmadı diye. Şimdi tamam <laughs> böyle bir saçmalık var ama dışarıda maske serbest, orada serbest, otobüste tamam takılacak, hala öyle diyorlar. Ama bu işin çözümü birbirinizi dövmek mi? Bakın toplumun beynini şu televizyondakilerle yıkadılar, uyuşturdular. Sonra işte bu yaşadığımız son iki buçuk yıldaki olaylarla insanları e, böyle psikopatlaştırdılar, ruh sağlığını bozdular. Bakın, intiharlar arttı. Bu yaşanan salgından dolayı ekonomik e, krizi oldu ve insanlar e, eşlerini terk etti. Bakamadığı ailesini iyice ortada bırakıp giden erkekler var, kadınlar var. Ve e, bazı kalp krizi, pıhtı atma gibi hastalıklar çoğaldı. Bunlar ve ama en kötüsü yapmak istedikleriydi buydu. Toplum psikolojisini bozmak, insanları birbirine düşürmek. O filmlerde gördüğünüz neredeyse yamyamlara döndürecekler insanları. Eskiden Teksas gibi derdik. Artık her yer Teksas <laughs> oldu. Hani Teksas'ta o filmlerde görürdük ya, yolda birbirini öldürürler falan. Sen bir de üç yaşındaki ufacık çocuğa da acımıyorsun. Hadi anasına gıcık oldun ya, üç yaşındaki çocuğu annesini o çocuğun gözlerinin önünde dövmenin kul hakkı, insanlık hakkı, insanlık dışı o davranışın hakkını sen ne dünyada ne de ahirette ödeyemezsin. Bir çocuğun gözünün önünde annesini itibarsızlaştırmak, o çocukta ömür boyu yaşayacağı bir travma bırakmak nasıl bir kul hakkı biliyor musunuz? Ya ne ara bu hale geldiniz? Konuşarak halledemiyor musunuz? Tartışarak halledemiyor musunuz? Polis çağırın madem öyle, o indirsin. Siz kim oluyorsunuz? Ve ikisi de dövenler bayanmış. Ya siz de anne değil misiniz? Teyze değil misiniz? Abla değil misiniz? Kardeş değil misiniz? Evlat değil misiniz? Sizin anneniz gözünüzün önünde dövülse, bırak bir insanı dövmeyi geçtim, o da yanlış da, ama sizin anneniz bu yaşımda benim gözümün önünde biri tartaklasa ne hale gelirim? Büyük olduğum için müdahale ederim, ben de döverim netice itibariyle. Ama küçücük üç yaşındaki bir çocuğun gözünün önünde bunların yaşanması ve annesine bunun yapılması gerçekten o kadının orada maske takmasından çok çok daha önemli. Takmamasından da çok çok daha önemli. Her şeyiniz bitti. Her yerde açık açık bir otobüse bindiğinizde kadın maskesiz diye kalkıp bir kadına bunları yapmak gerçekten vicdansızlıktır.
İnsanlık dışı bir şeydir. Siz kim oluyorsunuz ya? Çağırın polisi, madem çok rahatsız oldun, otobüs şoförüne stop et de. Tamam, kamu malını da durdur oraya. Çağır polisi. Polis gereğini yapsın. Sen nasıl bunu yapıyorsun kendin tek başına? Ve bunu yapanların da bir kadın. Sonra biz hep erkeklerin kadınlara uyguladığı şiddeti konuşuyoruz dedim. Yani kadına şiddette bunu söylediğim zaman yine beni linç ediyorlar. Ama kadının kadına şiddetini, kadının erkeğe şiddetini ve bu ülkede en çok çocuğa şiddet uygulayan kadınlardır. Çünkü kadınlar baktığı için çocuğa şiddet kadın üzerinden çok daha küçük yaşlarda büyüdüğü zaman, yetişkin olduğunda erkek şiddetine maruz kalır. Kaderi bu. Erkek veya kız çocuğu. Yani kadının şiddetini hiç konuşmayız bu ülkede. Şiddet kullanan kadın yokmuş gibi, kadınların hepsi mazlummuş gibi, kadınlar hiç şiddete başvurmuyormuş gibi yorum yaparak bu ülkede kadın ve erkeği birbirine düşman ettiler. Bu ayrı bir konu ama işte geldiğimiz konu kadının şiddet uygulamasını da gündeme getirelim ki her türlü şiddetin önüne geçebilelim. Sadece erkeklerin uyguladığı şiddet üzerinden kamuoyu oluşturursanız ve bu konu üzerinden kanunlar oluşturursanız patinaj çekersiniz. Hiçbir sorun hallolamadığı gibi giderek büyür, yeni cepheler açılır. Aynı böyle olduğu gibi iki tane kadın, o kadın. Üniversiteli veya liseli kızların saç saça baş başa kavga ettiğini sanki hiç görmüyoruz. Gibi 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 gibi. O yüzden gerçekten çok üzücü bu olay. Ben burada o çocuk için çok üzüldüm. Sonra annesi için çok üzüldüm. Kuralı çiğnemiş olabilir ama siz insanlığınızı çiğneyip bir insanın onurunu, şerefini ve bir çocuğun ömür boyu kafasında kalacak o travmanın psikolojisini çiğneme hakkınız yoktur. Ve bunu çiğnediğiniz için Allah sizi affetsin diyeyim, ne diyeyim, iyimser davranıyorum. O kuralları çiğnediyse sizin insanlığı çiğnemek gibi bir hakkınız yoktur. Toplum biraz kendine gelsin. Toplumun kendine gelmesi lazım. Neyse okuyarak, eğiterek, inanç sistemi. Herkes Allah'a inanıyor ama ahireti falan unuttu. Allah'a inanıyor. E Allah neydi? Allah neydi onu? Bunu ayrı bir videoda işleyeceğim. O çok önemli. O yüzden oluyor bunlar. Eskiden insanların bir şey, bir Allah'tan korkardı. Yok. Hani Allah'tan kork, kuldan utan derlerdi ya. Aa, kalmadı. Bunu başka bir videoda işleyeceğim.